Ee, Şakir Dede, Şakir Dedem, İnek leri
Şakir Dede, Şakir Dedem, inek leri, dedem, ot, yok, Şakir dedem, keler, ot, lat, lakta, güdüyor onları, şi, şım, şi, şimri, tır, tır, dedem, Şakir dedem, inekleri otlat güder, ş, şimdi, şak, şa, Şakir, kir, gü, de, gü, gü, görevleri, Şakir dedem.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Adem.
Merhaba.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in selamlarını getirdim sana.
Ben de onlara selam söylüyorum.
Kendisinden istemiş olduğun oğlağı sana bugün teslim ediyorum. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda kutlu olsun.
Onun da kaza bela vermeden iyiliğiyle gitsin.
Teşekkür ederiz Adem.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun Adem.
Bir şey değil.
Adem, bu oyunu da sana armağan ediyoruz. Ee, şimdi annene teslim edeceğim. Bununla da güzelce oynamanı diliyorum.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Al kuzu bak. Kuzu. Ali kuzu. Kuzumun yesi. Kuzum ye. Al. Kuzucuğum. Vahap Seçer'e teşekkürler ediyorum. Nemiş için keçi getirdiler. Mersin'e büyük Mersin'e de teşekkürler diyorum. Ne mutlu diyene, Türk'üm diyene. Keçi verdin dedim. O da evet tamam getiririz, veririz dedi. Kalbini yorma dedi. Ben de getiririm, teşekkür ediyorum.
Çiftçilikle uğraşıyorum. Kendim kalp rahatsızıyım. Adem de rahatsızdı. Altı buçuk yedi yıl tedavi gördü. Başkan köye geldiğinde başkanın yanına götürdüm. Orada Adem başkandan keçi istedi. O da yirmi üç Nisan hediyesi için. Adem'e bugün yirmi üç Nisan'da hediye olarak keçi göndermiş. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, ev hanımıyım. Bir iki tavuğum var. Çocuk hasta. Onun için e, besliyorum. Ev, yani tarımla uğraşırım. Başka bir işimiz yok. Yapamıyoruz. Adem kendisinden keçi istemiş. O da yirmi üç Nisan'da hediye yaptı Adem'e. Çocuk istemiş, çocuğun gönlünü etmiş. Çok sağ olsun. Teşekkürler. Allah razı olsun. Yani Allah ne muradı varsa versin. Allah kaza bela vermesin. Kötülerden korusun.
Ee, başkanımızın gezisi sırasında Adem'in Adem kardeşimizin Başkan Bey'den e, talebi vardı. Keçi talebinde bulunmuştu. Başkan Bey de e, sen rahat ol, ben keçiyi göndereceğim demişti. E, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda biz de keçileri Başkan Bey'in vermiş olduğu söz üzerine Adem'e teslim ettik. E, kendisini de bayramını tekrardan kutluyoruz.